Dünya, evrenin merkezinde sanıyordu kendini. Ama biri gökyüzüne baktığında bu sessizlik bozuldu. Floransa, 1564. Gökyüzünü merakla izleyen genç bir zihin, Galileo Galilei. Gözlerini yıldızlara kaldırdı ve sordu. Neden dönüyorlar ama biz duruyoruz? Kilise, Tanrı'nın sözüyle hükmediyordu. Evrenin merkezinde yalnızca inanç vardı. Ama Galileo sessiz bir devrimin eşiğindeydi. Çünkü o gördüğüne inanıyordu. Teleskopu göğe çevirdi ve insanlık ilk kez kendi küçüklüğünü gördü. Ayın yüzeyinde çukurlar vardı. Cennetin bile kusurları olamazdı diyorlardı. Ama Galileo gördü. Gerçek kusurluydu ve güzeldi. Dünya dönüyor. Bu cümle imparatorluklardan daha büyük bir tehditti. Kilise onu susturmak istedi. Çünkü bazen bir gözlem bir savaş başlatır. Engizisyonun önünde durdu. İnkar et, dediler. Gözlerine değil, bize inan. Ve Galileo fısıldadı. Eppur si muove. Ev hapsi, sessizlik. Ama onun sessizliği bile konuşuyordu. Pencere kenarında yaşlı gözlerle göğe baktı ve yıldızlar hala dönüyordu. Gerçeğin ateşi bir kez yanarsa onu hiçbir karanlık söndüremez. Kilise susturdu ama insanlık duymaya başladı. Teleskop sessiz bir devrimin sesi oldu. Zaman geçti, düşünceler zincirleri kırdı. Artık gökyüzü Tanrı'nın değil, insanın da alanıydı. Bilim, itaatsizlikle başladı. Cesaret, gerçeğe bakabilme gücüydü.
Galileo sadece gökyüzünü değil, insanın kendi sınırlarını da keşfetti. Korkunun yerini merak aldı ve merak, Tanrı'nın en sessiz armağanıydı. Bugün hala o cümle yankılanıyor ve yine de dönüyor. Galileo sustu ama evren konuşmaya devam etti. Her teleskop onun gözüyle bakar şimdi yıldızlara. Her bilim insanı onun fısıltısını duyar. Gör ama inanmak için değil, anlamak için. Belki de gerçek sadece görebilenlerin elindedir. Galileo'nun cezası insanlığın uyanışıydı. Bilim korkudan doğdu ama bilgi korkunun panzehiridir. Bugün gökyüzüne bakan her çocuk Galileo'nun mirasına bakar. Ve o miras sessiz bir devrimin yankısıdır. Gerçek her zaman döner.